Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle tren videoları çekeceğiz. Bu benim kanalımın ilk videosu. İlk videomu çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Bugün kısaca kolay bir kombinasyonla iki treni nasıl hareket ettirdiğimizi, yani iki treni aynı anda aynı yerde farklı hızlarla dijital kumandamızla nasıl kontrol edeceğimizi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bunun hızını arttırıyoruz, düşürüyoruz. Bundan hareket ettireceğimiz treni seçiyoruz. Şu sarı olan bu DHG 300B 0061 10 6 1 10. Özür dilerim. İlk heyecan, ilk video heyecanı. Bu BR86 siyah olan eski moda buharlı tren. Ve başlatıyoruz. BR86'yı hızlandırmakla başlayacağım. Bu arada şunu da yapalım. BR86 uçma. İşte böyle. İki treni dijital kumandamızla hareket ettirebiliyoruz. Ve BR86'nın hızını biraz düşüreceğim çünkü o bayağı hızlı. Diğer sarıya göre. Sarı bilmiyorum niye bu kadar yavaş, onu ben de bilmiyorum ama Modeli farklı zaten de.
Modeli farklı yalnız.
Bilemiyorum. Böyle dijital kumandada stop tuşuna basarak ikisini de aynı anda durdurabiliyorsunuz. Hareket ettirip harekete devam ettiriyorsunuz ve diye çarpıyor ve böyle.
Devam et.
Tabii ki de aksaklıklar olacak. Ben size videonun başında da söylemeyi unuttum. Heyecan. Hepsi heyecana bağlıyorum ama gerçekten heyecan arkadaşlar. Yapacak benim hiçbir şeyim yok. Şu anda çok acayip heyecanlıyım. Yok böyle heyecan. Şunu yapalım. Sen sağlamsın. Dijital kumandaya geri dönüyorum. Ve BR86. BR86 biraz daha geç hızlanıyor öbürküne göre. Ama bayağı hızlı.
Onu da oradan ayarlanabiliyor.
Bunu da aynen dijital kumandadan ayarlayabiliyoruz. Bakın BR86'ya bakın. DHG'ye bakın. Ama şimdi BR86 arayı açacak tabii.
Yo bu arada oh my god.
Olsun.
BR86 öldü. Biz Berlin'den alınma sarı trenimizle devam ediyoruz. Babam bu sırada BR86'yı kenar.
Durdur sen onu. Yavaşla.
Yavaşlatıyorum arkadaşlar. Hop hop. Hop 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 hop. He, şimdi seni geri alalım. Başlattı mı?
Evet.
Ama baba.
Tamam, devam et, sen geri alabilirsin. Birini geri birini ileri.
BR86. Durun arkadaşlar, BR86 geç hızlandığı için hemen onu yapıyorum. Hemen diğerine geldim.
Çabuk çabuk çabuk.
Koş çocuğum koş. Hoppa. <laughs> Bu çok iyiydi. Bunu yavaşlatalım. Sen. Sen. İleride yavaşla. Yavaşla. BR86. Siyah tren. Sen bayağı bir yavaşla. Babacığım sarı treni senin yanına getiriyorum. Onu çıkart. BR86 ile hız yapacağım. Çıkart. BR86 style başlasın.
Virajda savrulur.
Ne?
Savrulur, virajda savruldu.
Şimdi mi söylenir? Şimdi mi söylenir? Gerçi babam teknik eleman olduğu için benim bunu tahmin etmem lazımdı, değil mi?
Evet.
Değil mi baba?
Kapatıyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Son bir tur daha arkadaşlar. Kapatmak istemiyorum. İlk video bu kadar kısa sürmemeli. Olmamalı. Stop tuşuna bastık. Seni alalım. Yerine koyalım. Evet. Hoppa. BR86 virajda uçmamak şartıyla hızlanabilir.
Şu virajda bir tek şey olur. Onu da şöyle kaldırabiliriz.
Evet.
Destekleyerek engelleyebiliriz yani savrulmasını.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaşlatıp hızlandırabiliyoruz dediğim gibi. Burada son hızla gidiyorum. Viraja yaklaşınca yavaşlıyorum. Sonra tekrar hızlanıyorum. Böyle işte trenlerle bu hiçbir şey.
Şu an son hızda gidebilirsin.
Şu anda son hızla gidebilir miyim? O zaman BR86 style yapıyoruz.
Hı hı.
Ve seyircilere BR86 selektör yapıyoruz.
Aa, devriliyordu hatta.
Oho!
Yap bir daha selektör, göremedim.
Selektör, selektör. Gördünüz mü arkadaşlar? Woo!
<laughs>
Ve bu videonun, bir videonun daha, bir videonun demiyorum, ilk videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bye.